Ich leben und niemals ohne mein. Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste.
Arkadaşlar bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Gençler bugün sizlerden gelen hediyeleri kullanacağım arkadaşlar. Birçok kişi bayağı bir hediye atmış gençler. Bugün onları kullanacağız gençler. Ve şöyle başlayalım abi hediye kutusundan. Fırsat kutusu var bir adet. Seyredemem göndermiş. Benim devamlı oynadığım çarlardan birisi benim değil gençler. Seyredemem hesabı bu arada oynadığım hesap. Bomba göndermiş. Yaşamak TR diye birisi. Unutma diye bir şey yazmış işte. Bunu dönüştürüyorum gençler. Dönüştürdükten sonra KP veriyor gençler. 1250 KP. Bu bombalar iyi yani. Gizemli kutu 2 göndermiş. Bıktım kardo. Selam yazmış. Aleyküm selam kardeşim. Sağ olasın. Umutcan'a selamlar gençler buradan. Gençler vallahi gönderirseniz iyi olur yani. <laughs> Ben de bu arada hesabı dizmiş olurum. Zaten yakında bir hesap almayı planlıyorum. Yani böyle ilerlemez abi çünkü videolar. Böyle içi boş çarlar falan. Yakında bir hesaba geçeceğim gençler, kendi hesabıma. Böyle sizin gönderdiğiniz hediyelerle falan olmaz yani. İçinde <laughs> hisset yazmış adamlar. <laughs> Ulan var ya. İbne ya. Neyse sıkıntı yok. Şampiyona kasası göndermiş. Abi çok üzüldüm yazmış. Bunu da kullanalım. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Sonra elit kasası göndermiş bayağı. S2'de bayan. Ona buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Bayağı bir elit kasa yollamış yani gençler. Operasyon kasası olsun, özel eşya sandığı olsun, savunma sandığı olsun. Bayağı bir eşya göndermiş. Ona da buradan çok çok selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince göndermiş gençler. Elimden bu kadar geliyor yazmış hatta. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Adamsın sen. Hayranınım yazmış. Sağ olasın. Şöyle savunma sandığını da kullanalım. Bayağı bir hediye gelmiş yani. Gene idare eder yani gençler. Gene eski de bayan göndermiş. Elimizden gelen bu kadar abi. Kusura bakma yazmış. Önemli değil kardeşim, zaten iyi kötü gönderdiğiniz eşyalar benim için fark etmez. Eşya eşyadır yani. Yani geri tepemezsin. Hediye hediyedir abi. Şuna bakayım. Eskide Rayza'da diye birisi göndermiş. Gizemli kutu 1. Ona da buradan selamlar. Teşekkür ediyorum ona da buna. Elimden geleni yapıyorum yazmış. Gene eskide bayan atmış bunu. Eskide Rayza'da atmış. Sağ olasın kardeşim. Şöyle bunları kullanayım gençler. Gençler bundan sonra bomba gibi videolar gelmeye devam edecek. Ve bundan sonraki videoda saklambaç videosu olacak arkadaşlar. Uzun zamandır saklambaç videoları gelmiyordu. Hem o sırada da saklambaç videosu gelecek gençler.
Gene eskide Ryze'da göndermiş. Şöyle hediyeleri geçeyim abi. Başka ne var? Şurada göndermiş kişiler var. Barış Bey diye biri göndermiş. Barış'a da buradan teşekkür ediyorum gönderdiği hediyeler için. Şöyle bakayım abi. En yakın zamanda elit kasası atacağım demiş. Ya bunu göndermen yeter senin. Yani düşünmen yeter. Mevlüt Çakan'a selamlar arkadaşlar buradan. <laughs> Soyadın güzelmiş. <laughs> Abi ya. Neyse sıkıntı yok. Abi ileride iyisini atacağım yazmış. Sıkıntı değil arkadaşlar. Yani hediye hediyedir abi. İyi kötü fark etmez. Altınlıymış, nakitliymiş falan hiçbir şey fark etmez yani. Bir tane nakitli mi altınlı mı artık ne bomba atmış. Arkadaş. Katılım etkinliği bunlar. Şöyle bakalım. Abi tövbe tövbe. <laughs> Hediye yollarken küfür yazmış adam. Şurada belki kurt avı kasarsın yazmış. Frozli'ye de buradan selamlar. Gizemli kutu 1 falan göndermiş. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Şöyle RGSD var. Bunu da dönüştüreyim ben. Çünkü gençler bu bombaları dönüştürünce KP veriyor. KP'ye dönüştürebilirsiniz yani. Dur abi nerede bu? Dur bakayım. Aynen galiba bu kadar ya aynen. Şimdi gençler kutuları açalım bakalım. Şu elit kasasından umarım iyi bir şey çıkar abi. Umarım güzel bir şey çıkar. Özel eşya var. Şampiyona var. Yeni kutusu var. Gizemli kutu 2 var. Fırsat kutusu var. Platinyum'a. İlk gençler platinyum kutusundan başlayacağız. Umarım güzel bir şeyler çıkar. <laughs> Bundan zaten iyi eşya çıkmıyor. Diğer elit kasasına bakacağım artık. Tommy çıktı. Böyle abi ezik çarda da oynamak amele gibi oluyor ya. Harbi diyorum bak çarda bir şey yok, slot yok, bir şey yok. Valla çok kötü bir şey ya. Video çekemiyorsun. Ne bileyim taklan falan yok. Yani sıkıntı ya. En yakın zamanda da zaten hesap dizerim bir tane. Kurt bakışı çıktı. Ama güç slotu yok. K3TK çıktı güzel abi. <coughs> Gençler dediğim gibi bundan sonra zaten Türk'te gelecek videolar. Alman'da gelmeyecek. Fırsat kutusu var gençler. Fırsat kutusundan bakalım neler çıkacak. Limbelik Adult çıktı. Şöyle seksi bir karakter çıktı abi. Dursun bu hediyede. Etkinlik kutusu 2 var. Olimpiyat kutusu çıktı 8 tane. Güzel. Bu etkinlik kutusundan da bayağı güzel şeyler çıkıyor gençler. Olimpiyat kutusu açalım bakalım. Olimpiyattan geçen gençler Facebook'ta gördüm de. Kaç 500.000 KP mi ne çıkarmış birisi. Özel kutu yeteneği falan da çıkaran var. Bayağı bir eşya çıkaran var yani. Ejder dövmesi geldi. Limmelik özel versiyon. Gene Limmelik. Süper Lig sandığı var burada bir adet. Bunu da açalım abi. Modern balta çıktı. Şöyle animasyonu açayım ben abi. Aynen. Tamam. Gizemli kutu 2 kalsın. Yeni kutusunu açalım. Bakalım ne çıkacak.
Aslan dövmesi 27 günlük. Fena değil. Gizemli şey, yeni yıl kutusu da iyi de. Yani içinden dandik eşyalar çıkıyor ya. Neyse, şampiyona kasası var. HK Kurt çıktı abi. Alsancak çıkarsa güzel olur ya. Bakalım Alsancak çıkacak mı? Gene HK Kurt. 20 günlük HK Kurt oldu. Delli Black çıktı. Ve son kutudan da ne çıkıyor bakalım. Rhino çıktı. Fena değil. Ne bu? Wolfteam operasyon kasası. Bundan da işte 2000 gelişim puanı falan, Zaitsev falan çıkıyor. Bakalım neler çıkacak içinden. 7 günlük Zaitsev Ultimate Black çıktı. Gençler hediye göndermek istiyorsanız oyuncu ismim gene 7 günlük Zaitsev Black çıktı. TR LanceaS TR. Biliyorum gençler, hep ben size hediye gönderiyordum. İşte bir haftaya kadar falan işte bir tane hesap dizeceğim. Ondan sonra da zaten o hesapla videolar gelecek. Böyle artık bu hesapta da takılmam yani. Arada sırada girerim buna. Şöyle bunu da açalım abi. Ne çıkacak? Angeloma özel eşya paketi çıktı. Ve elit kasadan açacağız şimdi. Elit kasa 1. Bakalım ne çıkacak? İnsan SG dövmesi. Bak bu güzel oldu abi. Fena değil bu. Bakalım bundan ne çıkıyor? Tilki dövmesi çıktı. Yıldırım dövmesi ve elit kasa, normal elit kasa var 6 adet. Bakalım bunlardan neler çıkacak. Kurt bakışı 5 günlük çıktı. Güzel abi, fena değil. Set çıktı bir tane. Angelo Ma'nın çöl seti. Adriana Temrio çıktı. Abi bunda da OG dövmesi çıkması imkansız gibi bir şey ya. 2 adet kaldı bak. Bakalım abi. Umarım iyi bir şey çıkar ya. Pedro Gomez çıktı gene özel eşya. Sonuncu kutudan da neler çıkacak bakalım. Christopher çıktı abi. Şunları açsam mı ya? Ya da bunları açmayacağım abi. Gördüğünüz gibi gençler yaklaşık 90 sayfa hediye var. Bunda da geçen zaten gerisi kalan zaten şeyden. Bu ne diyorlar? EDS aynen. 10.000 altına falan EDS vardı, onunla oynamıştım. Bayağı iyi eşyalar falan çıktı işte. BCC Vintores falan çıktı 23 günlük falan. Bayağı bir hediye kutuda da var. 80 günlük falan. Şunu da Wolfteam göndermiş galiba. Şöyle abi EDS oynayalım bir de. Şunlar sınırsız falan çıkıyormuş. Zaten bildiğiniz gibi Wolf Team'in en cenabet insanlarından birisi benim. Zaten bunu çıkarmak imkansız gibi bir şey. Ne diyor? Yeterli altın. Altın mı yok? Altınlı mı lan o? Dur bir dakika. Lan oğlum bu 850.000 KP'ymiş ya lan. Yo 85.000 değil mi lan? Aynen. Abi ne alaka?
Yok abi olmuyor. Neyse boş verin ya. Benim KP kaç? 41.000 KP'm varmış ha. Tamam neyse sıkıntı yok. Şu kutu var 10 tane platinyum. Bunu açacağız gençler. Evet hızlı altın. Abi şundan eskiden özel versiyon falan çıkıyordu da full 100.000 KP falan çıkıyordu işte. Bu silah da eskiden iyiydi. Dur abi şunları da açalım. Ondan sonra da videoyu sonlandırırız. Gene HK'yı multicam çıktı. Güzel, fena değil. Hızlı gelişim puanı çıktı. Şunu abi ben kullanayım. HK da bitmiş zaten. Aynen. Şunları da takayım ben. Bakayım nereye takabiliriz. Aynen bunu buraya takayım. Şurada da bir tane ultimate varmış. Bakalım şu etkinlikte de bir şeyler var mı abi? Skorla kazanda Kyle Walker veriyor 23 günlük. Neyse gençler, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.